Tolgacığım, senden şöyle bir seyircimize minik minnak bir romantik ya da ne istiyorsan bir şey çal, gömleğini değiştirip geliyorum. Olmaz, ben böyle bayılırım. Harbiye Otelimize hoş geldiniz. Ben resepsiyonistiniz. Sağ ol, idare ettin beni bu arada. Arkadaşlar ya, bu akşam size gerçekten unutulmaz bir akşam daha yaşatacağım. Bak, haberiniz olsun. Bak şimdi fena moda girdim bak yani, acayip yani. Havaya girdim. Ama öncesinde Mustafa Sandal Zaman Tüneli'nde sizleri bin dokuz yüz doksan dört yılına götürmek istiyorum. Beni ilk tanıdığınız yıl. Alkışlayanların yüzde yetmişi dünyada yoktu bu arada, haberiniz olsun. Yoktu yani. Ama dünyanın en güzel yıllarıydı hocam. Allah için. Ah nasıl özlüyoruz ya. Nasıl özlüyoruz değil mi arkadaşlar? Siz de yoktunuz gerçi. Heh. Benim yazdığım en güzel chill out romantik şarkılardan biri geliyor. He? Ma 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 anlamadım ya. Na na na. Abi oradan bak, oradan gerçekten böyle duyuluyor. Bak merak etme, bana hiç öyle şarkı adıysa seslenmene gerek yok. Ben zaten bu gece, özellikle bu gece dinlemek istediğiniz bütün şarkıları size dinletmeden buradan yollamak yok. Gerçekten yok. Gerçekten. Anam diyor ki şu repertuarı değiştir. Ana deli misin diyorum ya. Ya iki yüz elli şarkı var da hani, hani gelenler bazı şarkıları duymak istiyor. Ha, beni ağlatma diyor. Beni ağlatma bu gece. Hadi bakalım.